Bugün birlikte Minecraft oynuyoruz. Yanımda kimse yok. Aman tanrım. Aman tanrım dedim, aman tanrım. Yarın bunların hepsi gidecek mecbur. Abo, ne oluyor?
Ne oluyor gerçekten?
I believe I can fly. Bunların hepsi gidecek.
Niye?
Olsun, önemli değil. Ben daha önemliyim. Hayır, bu ev daha önemli bak. Çünkü oraya girdi. Uyuyalım. Bu evde niye iki tane yatak var dersiniz. Kerem'le burada bağlandığımızda bir ben oynayacağım, bir de Kerem oynayacağı için bir bokum yok.
Abi.
Aa!
Abi.
Koruyucular nerede lan? Kardan adamlar yok. Ha, bir tane kalmış. O da şerefli bir.
İki tane olmalı.
Bir sürü olmalı normalde.
Yapsana kardan adamları.
Yapamam ki. İtemim yok. Eğer bir varsa hepsini takarız.
Hay gitme.
Aa, kayboluruz, doğru.
Gitme.
Evet arkadaşlar, videoyu durdur.
Öf ya bu.
Merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte köy bulduk. Lapis lazuli falan, büyülü zırh falan yaptık. Biliyorsunuz ki ben çok kötü Minecraft oynarım. Şimdi şuradan Diamond bal. Kendime of 8 levelim. Şu alalım. Şu alalım. Şu alalım. Aha.
Balta.
Bismillah. Bir level oldu. Infinity. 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 Artık baltamız çok güçlü, bakın 2 dakikada bir ağacı kırır. Geber.
Nasıl 2 dakikada?
Mesela şu ağacı kıracağım ben.
Tuka tuka.
Uğur mera, uğur mera, uğur mera.
Gördün mü?
Ya nasıl ağaçla üstte duruyor?
Şimdi yok olur. Bakın tahta.
Paranı harcıyor musun alınca her şeyi?
Cıbık aldık, cıbık.
Çubuk.
Bok.
Aa!
Yes, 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 yes. Kayra'da da Minecraft var. Onunla kapışma yapacağız.
Minecraft yok onda.
Var. Var değil mi Doğa?
Biz de doğayla puzzle. Ne var? Puzzle en iyisi. Değil mi? Evet.
Arkadaşlar bugün ayak videosu. Hoşçakalın.